Şurası Altınordu Belediyesi. Bakın şurası. Evet. Burası da bahsettiğimiz yer. Bakın. Şimdi buradan kaldırımdan çıktık kaldırıma. Rabbimin izniyle yürüyoruz. Yürüyoruz arkadaşlar. Dağ başını duman almış. Evet, şimdi normalde bu kaldırımın devam etmesi lazım değil mi? Hayır. Buraya babaları koymuşlar. Millet nereden gidecek abi? Yani şurada en az 1,5 metre bir kaldırım olması gerekiyor. Ne olacak şimdi? Babaları da koymuşlar. Burası belediye başkanının hiç mi dikkatini çekmiyor? Evet. Bakın şuradaki binanın kaldırımı nerede? Şuradaki binanın kaldırımı nerede? Görüyor musunuz? Bizim belediyemiz millete ücretsiz otopark teşhir alanı yaratalım diye böyle yapıyor. Peki bu yurt içi kargonun günahı ne? O da kapatsın orayı, araba koysun. Öyle ya, şu bakın ne kadar geniş yeri var adamın. Abi ne diyeyim ya, ne söyleyeyim ne diyeyim. Yani şuradan öğren, bak adam yoldan gidiyor, farkında mısınız? Bakın. Bakın yoldan. Bazen trafik öyle bir sıkışıyor ki öğrencilerin olduğu zaman kaza olmaması mucize. Ama burayı yaptıracak bir idare yok. Daha doğrusu bizim idarenin üzerinde bir idare daha var demek ki. Hoşça kalın.